Merhabalar Dikiş Makinecim sayfası takipçileri. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olduğunuz için, videolarımızı izleyip beğendiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bugünkü videomuzda size e, eski Sovyet malı, Rus malı bir çantalı UNION makinasının kullanımını göstereceğiz. Neden e, UNION makinanın kullanımını göstereceğiz? Kara makinalarda bütün e, aşağı yukarı makinalarda kullanım aynı şekildir. Ama yoğun şekilde bize de mesaj geliyor sayfamıza, YouTube'da yorumlara e, yorum yapıyor. E, işte internetten, Letgo'dan e, UNION marka dikiş makinesi aldım. Makina dikmiyor diye. Şimdi bu makinenin dikmemesinin tek bir sebebi var. Makina dikiyor aslında da kullanımı bizim normalde kullandığımız Singer, işte Zetina, Universal Avrupa makinalarından farklı. Bunun ipi iç taraftan takılıyor. Bunu sonradan almış kişiler bilmiyor. Dış taraftan taktığı için makina dikmiyor diyorlar. Yani aynı şekilde iğne kırıldığı zaman da e, iğnenin düz tarafı bu makinalarda dışarı bakıyor. Oluklu ipin takılacağı e, yönde içe bakıyor. İp de içten takılıyor. Bunu göstereceğiz ki e, olur ki bir şekil eline bu makinalardan geçmiş vatandaşlarımız bu makineyi kullanırken zorluk yaşamasınlar. Şimdi makineyi çantadan çıkaracağız. Motorunu işlevsel hale getireceğiz. İpini, iğnesini beraber takacağız. Yani siz de elinize böyle bir makine geçtiğinde iğnesi nasıl takılır, ipi nasıl takılır bilmiş olacaksınız. Makineler e, Türkiye'de satılan Zetina Singer makinalarla aşağı yukarı eşdeğer kalitede bir makine. Eski Sovyet dönemine ait. Şurada zaten yazıyor makinenin. Sovyetler Birliği'nin kısaltılışı. Şimdi Sovyetler Birliği dağıldığı için Rus malı olarak anlatıyoruz. Şimdi evvela kumaşı çıkartalım makinenin altından. Makineyi kısaca bir tanıtalım. Makinenin adım ayarı, dikiş aralığının ayarını yapan düğme budur. En aşağıdayken en büyük adımda diker. Yukarıya doğru adımlar küçülür. Ortada durur. Makine dikişe başlarken de yukarı aşağı yaptığınızda zikzak atar. Biraz sonra göstereceğiz. İpi tamamen çıkarıyoruz. Ee, baştan göstereceğimiz için. Mekiğini çıkartıyoruz. Bu mekik e, bu makinede şu çıkıntısı arkaya doğru bakıyor. Normal universal makinalarda bu tarafa doğru bakar. Mekik kara makinalarda bildiğiniz gibi aynı şekil takılıyor. Pek bir farkı yok. Bunun işte dediğim gibi tek farkı iğnesinin takılması ve ipinin takılması. İğneyi de çıkartıyoruz. Burada bu makinede iğne düz tarafı dışa bakacak şekilde, oval tarafı içe bakacak şekilde takılıyor. Şu şekil.
En yukarıya doğru iğneyi ittikten sonra iğneyi sıkıyoruz. Şimdi dişlisi var makinenin. Dişliyi kaldırıp indiren düğme de budur. Şurada dişliyi indirdi. Nakış pozisyonunu almak için. Dişliyi kaldırdı. Hassas kumaşlara göre değişiyor. Şimdi ipi takmasını da gösterelim. İpi öncelikle şurada direğe takıyoruz. Sonra şuradan şöyle tansiyonun içinden iki pulun arasından, yani normal makinalardan aşağı yukarı aynı horozdan şuraya takıyoruz. Şurada bir yer daha var. Oraya da taktıktan sonra tek değişen şey ipin iç taraftan iğneye takılması. Başka değişik bir şey yok. Şimdi şöyle elimizden bir tur çevirerek alt ipi de üste alalım. Alt ipi üste aldığımız zaman makine dikişe hazırdır. Hemen kumaşı altına verelim. Şöyle motorun kablosu var. Ara kablo, bir de pedalı var. Bu makineler genelde Bulgaristan üzerinden Türkiye'ye gelmiş. Bulgar göçmen ailelerden e, gelmiş. O yüzden e, göçmen ailelere satarken bunu pek sıkıntı yaşamıyoruz ama bu makineyi hiç görmemiş, kullanmamış vatandaşlarımız ip takmasından dolayı sıkıntı yaşayabiliyor. Bu videoyu da onun için çektik. Kimse sıkıntı yaşamasın. Şöyle pedalı da taktık kablosunu. Şimdi makinamız çalışmaya hazır durumda. Makine son derece sessiz ve yumuşak çalışıyor. Hiçbir problemi yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu videoda, bu videoyu çekmemdeki amaç Union makine kullanan kişilerin ip takma, iğne takmayla ilgili sıkıntıyı bilmeleri. Bu sıkıntı değil, bu makinenin özelliği bu. Ama alanlar işte bunu bilmediği için dıştan takıyor ipi veyahut iğneyi yanlış takıyor. O yüzden sıkıntı yaşıyor. Kimse sıkıntı yaşamasın. Hayırlı günler dilerim. Sağlıklı günler.